Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda size nasıl Epic Games hesabı kurulur onu göstereceğim. İlk önce tarayıcımıza giriyoruz. Sonra buraya Epic Games yazıyoruz. Buradan e, önümüze ilk çıkan e, siteye giriyoruz. Epic Games'in kendi sitesi. Buradan giriş yapa tıklıyoruz arkadaşlar, sağ üstte şuradan. Burada arkadaşlar hiçbir şeye basmadan buradan bakın en altta buradan bir Epic Games hesabın yok mu? Kayıt ola tıklıyorsunuz. Burada kayıt ola buna tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada hangi yöntemle kayıt olmak istediğinizi seçiyorsunuz. Ben Epic Games'in e, şeyiyle kayıt olacağım. Buradan e-posta adresinizi, sonra nasıl görün, e, isminizin nasıl görünmesini istiyorsanız onu, e, adınızı, soyadınızı, sonra ülkenizi ve e, e, şifrenizi gireceksiniz. Bu şifrenizi aklınızda tutmanız lazım. Bir de e-posta adresinizi. E-posta adresinizi zaten bilirsiniz. Şifre daha önemli. Bunu sonra bu e, bu iki e, kutucuğu işaretliyorsunuz. Ben şu anda yazmayacağım. Sonra işte arkadaşlar bir ekran geliyor ve sizin Gmail'inize bir e, mail geliyor. Onu doğrulamanızı istiyor sizden. Sonra doğruluyorsunuz arkadaşlar. Ben size Epic Games hesabından göstereyim. Doğruladığınızda hesabınız açılıyor arkadaşlar. Hesabınıza e, girebilirsiniz. Zaten bir önceki videoda da nasıl e, indirilir diye e, göstermiştim size e, Epic Games. E, şimdi hesabımız açıldı. Hesabımıza Epic, şimdi Epic Games şeyine geliyorsunuz. Hesabınız açıldığına göre artık bunlara tıklamanıza gerek yok. Buradan arkadaşlar hangi yönteme gireceğinizi seçiyorsunuz. Ben yine Epic Games hesabıyla burada hangi e-posta adresinizi ve şifrenizi seçtiğini giriyorsunuz. Ee, ben arkadaşlar burayı size e, şey girdikten sonra hemen giriş yapa tıklıyorsunuz ve size bir doğrulama çıkıyor. Bu doğrulama bildiğiniz robot doğrulaması. Bu doğrulamayı yaptıktan sonra arkadaşlar hesabınıza giriş yapabiliyorsunuz. Ve sonra e, her şey, istediğiniz her şeye ulaşabiliyorsunuz yani Epic Games'teki. Benim oyun mesela oyunlara, bedava oyunlara G T A vardı, onu kaçırdık ama eğer güzel bir oyun verirse o bedava oyunlara, sonra e, e, diğer oyunlara da e, ulaşabiliyorsunuz. Bu türlü Epic Games hesabınız açılmış oluyor. Eğer bu video yararlı olduysa size, e, hesap nasıl kurulur videosu, e, yoruma güzel bir yorum yazarsanız eğer beni çok sevindirirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.